Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aesir MC oynuyoruz. Şöyle hemen spawn'a gidelim. Yıllar sonra tekrardan oyunlara döndüm. Ama <clears throat> bu sefer Minecraft olarak. Çünkü Roblox çekemiyorum maalesef. Bildiğiniz üzere hepsi yani Roblox kapalı. Şimdi RTP çekelim bir. Şöyle dünyaya ışınlanalım. <clears throat> Hop. Birisi var. Dur. Var. Ne oldu be? Heh. 16 tane demirim varmış. Para sıfır, puan sıfır. Şöyle kasalım. Aa dur. Açıkmış. Hemen şöyle. Yana seni çek. Sen gel. Sen şöyle. Sen arkadan in. Şöyle. Bak şunu birazcık küçült. Şunu şöyle yap. Şunu da şöyle yap. Tamam. Şöyle. Böyle yaptık. Hı. Erkek adam Aesir oyun.
Bu üçlüyü ne bir araya getirebilir? Hiçbir şey. Biz de Yemek Sepeti'nden sepetine göre indirimle keyiflerini ayrı ayrı yerine getirdik.
İşte bu. Abi,
Daha fazla olsa oynardık da abi.
göklerden bir not daha geliyor.
Şöyle.
Göklerden bir kumar kıyım kötülüklerin babası da gelmiş. Göklerden bir not daha geliyor.
Şöyle.
100K başlangıç, 60K sonuç. 85K abi mesela <laughs> abi en iyisi Cahit abi matematik şeyine şey yapalım.
Tamam. Bir yandan izliyorum.
Matematik geri kalan <laughs> 20K ile
Bir dakika bir şey yapacağım.
matematik dersine verelim Cahit abi.
Ha, ama
Nasıl fikir?
dur.
Çok iyi. Abi oyun için teşekkür ederim.
Nasıl yapacağız onu?
Puan verirsen abi çok güzel olur.
Vereyim abi.
Yandan şey gözükmüyor.
Öncümde altın nokta.
Talha Emiz'e sana 5K daha gönderiyorum.
Oyun ekranı.
O da beni davet ettiğin, oyun oynattığın için. Ne oluyor abi?
Şöyle. Ha, yerel
Oldu.
Abi göklerden bir şeyler daha geliyor.
gözüküyor.
Kötü şeyler geliyor.
Çık çık.
Base'i çok beğendim bu arada. 8-4 diyorum.
Değil.
Çok güzel.
Teşekkürler abi.
Orayı size göstermek istiyorum da nasıl göstereceğim?
Eline sağlık abi.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Ben kaçıyorum. Hadi sen de kendine iyi bak. Bay bay.
Sen Yok o zaman.
Bye.
Şuna bakalım.
Sergio. Merhaba. Abi.
Başka bir şey göstereceğim.
Buranın.
Olur abi, yankı adamsınız siz. Niye bu kadar yankı yapıyorsunuz?
Ha, öyle oldu.
Vahiy iniyor. Abi ne diyorsun?
Bize lazım olan şu.
Oh yeah.
Neyse arkadaşlar, gösteremiyorum maalesef.
Ne oluyor orada?
Abim kötü bir şey yok.
Böyle.
VIP aldım abi senin için.
Oo, baba pro işi Sergio. Hayırlı olsun.
Ne demek?
Sesim biraz az geliyordur.
Oh yeah.
Yapım aşaması.
Ama böyle konuşmak zorundayım.
Abim gel seni konum götüreyim.
Şöyle kıralım.
Olur abi. Olur abi. Ama bas konuşu ayarlasan süper olur aynı zamanda. Oh yeah.
Arkadan ses gelmesi lazım.
Ben bu Warden'la
Şey
Gel.
kapışmış mıydım?
videonun. Gelmiyorsa da sorun yok yani.
Evet abi.
Böyle kıralım şunu.
Gel abi. O yok oradan buradan.
Ya bak.
Çağrı neredeydi lan? Herhalde buralardaydı.
Hı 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 hı.
Abim güveniyorum.
Ben savaşmayacağım abi.
Şöyle.
Bana ne abi ya?
Şöyle bir tane kıralım.
Bu Selçuk'un üzerindeki zırhlar kimin zırhı sanıyorsunuz? Bu Selçuk için.
Yok. Kendisi yaptı.
Ya bırak ya. Nerede vardın oğlum?
Ben vardın. Çık lan ortaya köpek.
Abi nasıl konuşuyor bu adam ya? Bu çocuk nasıl konuşuyor ya? Abi bak, Warden'ı çağırmak istiyorsanız
Oğlum kardeşini nereye götürüyorsun? Orada var mı?
beni bir yerlere götürdü de. Ha bak burada. Ha bak burada. Burada ses çıkartacaksınız böyle. Ama ses çıkartacaksınız burada. Bak burada bir sürü var. Ha, bak aha burada da şey var.
Şöyle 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 diyelim.
Tamam bu. Aha geliyor.
Burada.
Warden abimiz geliyor.
Abi
Warden abimiz geliyor.
Abi gel. Gel sen. Etrafı obsidyen koy abi.
Base bulduk sanırım.
Kendini kapat patlat.
Sanırım base bulduk.
Yo.
Selçuk gel, geldi lan kaç. Kaç kaç Selçuk kaç.
Biraz.
Ölme lan sen de.
Geldi mi? Nerede? Nerede? Geldi mi?
Gel.
Kıralım.
Aha. Aha geldi. Aha geldi. Aha. Merhaba.
Şunu kıracağım. Şey çıktı. Heh.
Bu videodan sonra izlemeye başlarım da. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Bunları neden kırıyorum diye sorarsanız böyle olsun diye. Bu ne abi, her yerde diorit var. Bak ya. İyi. Ama burayı almışlar. Şöyle çıkalım. Yavaş yavaş. <clears throat> Ay. Şurada kömürleri alalım. Şöyle. Al al al. Çok gitti. Şöyle. İnşallah biri gelip patlatmaz ya. Aldık, tamam, çıkalım. Şöyle gidelim. Git. Aldık, tamam. Ya normalde benim daha iyi bir hesabım var da nasıl gireceğimi hatırlamıyorum çünkü şifresini unuttum. Oy demir. Ama bunda da güzel olur ya. Tamam. Çok uzun yapmayı düşünmüyorum. İlk videodan. Daha sonrasında yaparız bir yarım saat falan. Ama yok ya, yarım saat de çok olur. Neyse. Şöyle. Yarın video atabilirsem atacağım. Tamam, şöyle kıralım. Neden kırdığımı bilmiyorum. Gereksiz. Birazdan yapalım. Benim bayağı bir oduna ihtiyacım var ya. İyi para lazım bize de. Şu anda normal hesabım olsa çok iyiydi de. İşte. Neyse, bunda da yaparız ya. Hiç olmazsa TR Launcher'dan da girelim bir gün.
Şöyle kıralım. Heh. Dur. Kıralım sana. Hassasiyet ayarı çok şey. İyi. Sanırım yeter bu kadar. Dur. Birazcık paramız olsun be. Hı. 132 de. Neyse. Yeter bu. Bir şey almaya yetmez. Ben şu tavukları anlamıyorum. 3 vuruşta ölüyorlar hepsi ya. Çok garip. Neden öyle acaba? Bilgisayarın şarjı bitiyor. Videodan sonra takarım. Çünkü şu anda oyunu durdurmak istemiyorum. <clears throat> Sesim açık değil. Çünkü böyle yapamam. Daha iyi olur diye düşündüm şöyle. Bu sessiz. Hem kimse beni duyamaz. Neyse burada videoyu bitireyim. Belki yarın daha uzun bir video gelebilir. Hepinize görüşürüz. Bay bay.